Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi ama sınırsız kilit. Ona bir de Dynamos diyelim. Bakın zaten ne gerek var. Baldi gelirse hemen ona soda atarım. Oo. Bakın soruları doğru yaparsanız müdür gelmiyor. Yani müdür gelmiyor. Hiç kimse gelmiyor. Baldi de bizi öldürmüyor. No clip'i artık kapatalım.
Now it's time for a great job.
Artık benim sınırsız kilidim var.
That's right. You're doing fan good one.
Allah'ım. İnşallah bu sınırsız kilitli oyunu bitireceğim.
You did great.
Sınırsız kilitle istediğim kadar Baldi'yi kilitleyebileceğim.
Come here, get your prize. Problem one. Six. Good one.
120 değil 12.
Problem good one.
Hızımızı arttıralım.
No drinking drinks in the hall. 15 seconds. Detention for you. No escaping detention in the halls.
Oha, daha kaçmadım bile. İç iç. İç. Afiyetle iç. Baldi Hoca sen artık gidiyorsun. Müdür yok mu? En azından hala sınırsız soda artı sınırsız kilidim var. Baldi'yi kilitleyebilirim. Aa, müdür orada kaldı. Kilit. Ay koş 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 koş. Kesinlikle bunu ölürsem tekrar yapalım. Baldi Hoca nereden geliyor? Soda soda soda. Kafeteryadan gelirse en azından onu kilitleyebileceğim.
Soda saati Baldi Hoca. Soda saatiniz geldi. Her neyse devam. Baldi nerede ya? Baldi Hoca'nın soda içme saati. Of, Baldi'yi kilitleyeceğim. <laughs> Koş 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 koş. Kafeterya kilit. İyi. Bu kilidi asla envanter. Bu kilit envanterden gitmesin. Giderse çok kötü şeyler olur. Kilidi zaten School Faculty'den aldım. Yani okul fakültesi. O ses ne ya? Boş ver. First Prize gelirse kesinlikle no clip açmam lazım. First Prize önüme gelirse
Congratulations! You found all 7 notebooks. Now all you need to do is...
Baldi Hoca diye bir şey yok burada. Bir saniye, benim çok daha iyi bir fikrim var. Nereden gitsem, nereden? Aa! Heyecanla bekleyeceğim o an. Kilit. No clip. O yine bir şey bana gelecek.
No clip. Açık. Açık. İyi bak.
Wow, great job.
Oh.
Please try and do worse though. I need to.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.